İkram ettiler. Allah-u Teala da onlara da sizlere de cennette ikram eylesin. Her türlü fitneden, fesattan muhafaza eylesin.
Amin.
Memleketimize bol bereketli yağışlar ihsan eylesin. İki gündür İzmir'deyiz, akşam sular yok. Allah-u Teala kıtlıktan, kuraklıktan sizler de bizler de muhafaza eylesin.
Amin.
Hepimizin imtihanını kolay eylesin. Cennet tarafında sıkıntı yok. Su bitti, ekmek bitti, algı vergi hiçbir şey yok. Ebedi bir hayat var. Allah'ım o hayatı kazanacak amellerle meşgul eylesin. Cehennem azabından hepimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Kısa bir imtihan için geldik altmış yetmiş sene. Fazlası sıkıntı. Allah diyor kullarım sizlere dünyaya imtihan için gönderdim. Benden başkasına kulluk etmeyin. Benim nimetlerimi yiyorsunuz. Sular benim, meyveler benim, sebzeler benim. Gözler, kulaklar, ayaklar, bacaklar, eller hepsi benim. Güneş benim, yıldızlar, yıldızlar benim, havada benim. Kullarım bunların hesabını gün gelir sorarız. Ama güzel kulluk yaparsanız hesap sormadan sizi cennete koyarım diyor. Allah'ım hesapsız, sorgusuz, sualsiz cennete gidenlerden eylesin. Kabir azabından, cehennem azabından, kıtlıktan, kuraklıktan sizleri de bizleri de muhafaza eylesin. Varsa hastalıklar olan Allah şifalar ihsan.